Trading dediğimiz şey bu finansal piyasalarda işte pozisyon olarak işlem yaparak para kazanmak esasında. Tabii herkesin peşine düştüğü konulardan bir tanesi bu. Özellikle kaldıraçlı piyasalarda trading tabii daha cazip bir hale geliyor kaldıraç faktöründen ötürü. Ama bunu cazip olduğu kadar kaybetmeye ilişkin bir yönü de olduğu için özellikle dikkat edilmesi gerekir kaldıraçlı piyasalarda. Kaldıraçlı piyasalarda işlem yaparken piyasaları çok yakından izlemiyorsanız, teknik analiz yapmıyorsanız sadece temel analizle asla bu işi yürütemezsiniz. Çünkü spot piyasalara benzemez kaldıraçlı piyasalar. Önce bunu söylemek isterim size. Bir, bu işlere yeni başlıyorsanız arkadaşlar ilk yapmanız gereken aşırı trade etmekten kaçın. Aşırı trade zararlı. Efendim ben çok para kazanıyorum, çok trade ederek çok daha fazla kazanayım. Bu modda olmayın. Tecrübenizi arttırdıkça trading bazını arttırın derim. Herhangi bir fikre kesinlikle saplanıp kalmayın. Herhangi bir fikre saplanıp kalırsanız, çok sabit fikirli olursanız piyasada esnekliği kaybedersiniz, başlayan bir trendi kaçırırsınız, fazla zarar edersiniz gibi şeyler. Mesela önemli traderlardan bir tanesinin anılarını okurken şöyle bir şeye rastlamıştım. Diyorlar ki sizi ne üzer piyasada en fazla? Verdiği cevap şu. Ya diyor para kaybetmek falan beni üzmez. Hani bir pozisyondan zararla çıkmak beni o kadar üzmez. Bundan çok etkilenmem. Ama eğer diyor öngördüğüm bir trende giremediysem ve piyasa gerçekten trend yönünde gittiyse ve alternatif olarak hani bir para kazanma imkanını kaybettiysem geceleri diyor gözüme uyku girmez. Enteresan bir bakış açısı. Zarardan o kadar korkmam ama öngördüğüm bir trende girememişsem zamanında ve orada bir kar elde edememişsem bu beni çıldırtır diyor. Bu önemli bir şey. Piyasalar trendlerle hareket ediyorlar biliyorsunuz. Trend önemli bir şey ama her şey değil. Trend bize bir genel doğrultuyu gösterir. Genel yaptığımız işlerde trendle ters yönde olmamaya dikkat ederiz. Ama kaldıraçlı piyasalarda bu kesin bir kural olmaktan bazen çıkar. Çünkü trend yükseliş yönünde olduğu halde kaldıraçlı piyasada o gün düşüş temposunda olabilir piyasa. Dolayısıyla bunu değerlendirmek gerekir işleme girerken. Önemli noktalardan biri sabit fikirli olmamak, esnek olmaktır. Fikriniz olmadan hareket edemezsiniz. Mutlaka bir fikriniz olmalıdır ama bu değişmez bir fikir olmamalıdır. Bunda ısrar ederseniz bu sizin sonunuzu hazırlar. Bütün paranızı kaybedersiniz. Size söyleyeyim. Buna kesinlikle yeltenmeyin. Önemli şeylerden bir tanesi geçen haftalarda da söylediğimi sanıyorum arkadaşlar. Şimdi zararı kesmek önemli bir şeydir. Biz buna stop loss diyoruz piyasalarda bildiğiniz gibi. Stop loss önemli bir şey. Evet. Stop loss'suz işlem yapmayın. Stop loss'suz işlem yaparsanız siz pozisyondayken piyasaya ani bir haber gelir. O anda ona vakıf olamayabilirsiniz, bu haberi duymayabilirsiniz, başka bir işiniz vardır. Piyasada çok ani sert bir dönüş olur, aleyhinize çok ciddi zararla karşılaşırsınız. O yüzden mutlaka stop koymalısınız. Bence koymalısınız.
Ama mutlaka stop koymaktan da şunu anlamayın lütfen. Bir de öyle bir durum var. Hemen işlemi yaptım, ardına bir stop koydum. Piyasadaki volatiliteyi eğer anlayamıyorsanız stopunuz mutlaka çalışacaktır. Sonra da ahvahlar içinde kalıyorsunuz. Bunu yapan arkadaşlar stopu doğru koyamadıkları için, stoplar da genellikle çalıştığı için diyor ki ya ben piyasada yükseliş öngörüyordum, alım yaptım, stop koydum. Önce benim stop çalıştı, sonra piyasa yukarı gitti. Hem pozisyondan olduk hem zarar ettik. Ne yapacağım ben artık stop falan koymam. Bakın bu yanlış bir yaklaşım. Stopu yanlış yere koydunuz demektir bu. Piyasadaki volatiliteye iyi bakmalısınız arkadaşlar. Bunu hissetmeniz de gerekir. Her enstrümanın volatilitesi ayrıdır. Petrolün oynaklığı ayrıdır. Euro doların apayrıdır. Altının apayrıdır. Bir Amerikan endeksinde işlem yapıyorsanız Dow Jones'ta, S&P'de başkadır, DAX'ta başkadır. Bunlar apayrı şeyler. Birinde bir borsa endeksinin puanından bahsediyoruz. Bir borsanın yükselişi düşüşünden bahsediyoruz. Birinde değerli bir metal olan altın, öbüründe petrol gibi farklı dinamiklerle hareket eden piyasalar bunlar. Küresel piyasaların da zorluğu ne yazık ki böyle. Her enstrüman konusunda bence önce uzman olmalısınız. Fikrinizi çok fazla ilginizi dağıtmayın derim. Aynı anda ben hem paritede işlem yapayım, hem petrolden, hem altından, hem borsalardan para kazanayım. Bunu yapmamanızı tavsiye ederim. Özellikle hangisi ilginizi çekiyorsa, hangisinde başarılı olabileceğinize inanıyorsanız kendinize majör bir iki tane enstrüman seçip özellikle günler günler boyu buradaki fiyat hareketlerini izleyerek kendinize bir işlem metodolojisi çıkarmanızı tavsiye ederim. İlgiyi dağıtmak sizi başarısızlığa götürecektir. Dediğim gibi oynaklık. Her yaptığınız enstrümanın oynaklığı farklı olduğu için Euro dolarda kullanacağınız stop loss seviyesi ile petroldeki asla aynı olamaz. Euro dolar bir parite olduğu için paritenin bir tarafında euro, bir tarafında dolar gibi iki tane güçlü para birimi olduğundan burada çok aşırı bir fiyat hareketi, çok aşırı bir oynaklık olma ihtimali çok düşüktür. Ama petrolde böyle değildir. Altında hiç böyle değildir. Burada oynaklık daha yüksektir. Oynaklığı hesap etmeden stop loss koyamazsınız. Önce piyasadaki oynaklığı bir anlayın. Siz işleme girdikten sonra piyasa oynaklığına dikkat ederek öyle bir yere stop koymalısınız ki o oynaklık seviyesinde stop olmamanız gerekir. Bu okey. Şimdi zaten piyasa kısa bir süre sonra sizin haklı veya haksız olduğunuzu size gösterecektir aslında. Finansal piyasaların böyle iyi bir tarafı da vardır. Bir süre bekledikten sonra piyasada bir hareket olduğunda hareket iki alternatif var. Olumlu gelişebilir, olumsuz gelişebilir. Bu durumda ne yapacağız? Piyasa lehimde gelişiyor. Stopu da iyi koymuşum. O oynaklıktan etkilenerek stopta çalışmadı diyelim. Ben bir pozisyona girdim. Bir pozisyona girerken arkadaşlar birkaç şeye dikkat edin. Piyasada trend nerede? 2. Trend böyle olduğu halde bugünlerde tempo nasıl gelişiyor? Trendle aynı yönde mi, biraz aleyhinde mi? 3. Evet, diyelim ki ben bütün parametrelere baktım. Alış konusunda bir karar verdim. Bunu nereden, hangi fiyat seviyesinden alacağım? Nereden olursa olsun alayım, yanlış bir şey olur. Çünkü piyasa gerekleriyle piyasa hızlı bir yükseliş yapmıştır. Biraz realizasyon yapmadan önce oradan nasıl olsa trend yukarı diye bir alım yaparsınız. O realizasyon gelir, sizin stopu da götürür.
Timing her şeydir arkadaşlar. Trading'de timing bence her şeydir. Dolayısıyla 3 pozisyona gireceğiz. Hangi fiyattan ne zaman gireceğiz? Bakın bu da önemli. Ne zaman gireceğiz? Günün hangi saatlerindeyiz? Avrupa seansında mıyız? Asya seansında mıyız? Amerika'da mıyız? Bakın bunların davranış şekilleri bile farklıdır arkadaşlar. Avrupa seansında yani örnek olsun diye veriyorum. Petrol şu şu marjlarda hareket ederken Amerikan seansında farklı marjlarda hareket edebiliyor. Asya seansı daha durgun geçebiliyor. Bunların da önemi var. Dolayısıyla nereden gireceğiz ve hangi dönemde gireceğiz? Bu çok önemli. Doğru giriş noktasını seçemediğiniz takdirde piyasanın içinde o dalga boyunda yok olur gidersiniz. Dolayısıyla diyelim ki piyasa olumlu olarak benimle aynı yönde gelişiyor. Pozisyonu aldım, stopu koydum. Tamam. Bir amaçla girmiştim. Bir take profit noktası, kârı alacağım bir noktayı da kestirdim. Bazen şu da olabilir. Piyasa o kadar olumlu bir şekilde benle aynı yönde gidiyor ki acaba daha fazla kar edebilir miyim diye düşünmeye başladım. Bakın burası da çok önemli bir nokta açıkçası. Şimdi buradaki karar çok önemli. Take profit noktasında alacak mısınız? Almayacak. Almamaya karar verdim. Piyasanın kuvvetli olduğunu gördünüz. Karda biraz oturmak istiyorsunuz. Çok yanlış bir yaklaşım değil. Take profit noktasını kaldırdınız, daha uzak bir yere koydunuz. Burada işte mutlaka izleyen stop kullanmalısınız. Mutlaka izleyen stop. O zaman o stopu gelip ilk etapta en azından maliyet noktanıza. Daha sonra piyasanın yürüyüşüyle, yukarı çıkış temposuyla beraber o oynaklığı da dikkate alarak sürekli piyasa yukarı çıktıkça siz de izleyen stopunuzu kademe kademe yükselterek gidebilirseniz eğer maksimum bir verim almaya çalışıyoruz. Trendin nereye kadar gideceği belli olmaz. Ne kadar yükseleceği belli olmaz piyasanın. Ama bunu uygun bir şekilde yapıyorsak, hani belirli bir mesafeden izliyorsak fiyatı, ne olacaktır? Trend, yükseliş trendi gidecek, bir yerden sonra bir tepe yapıp mutlaka dönüş yapacak. Evet, en tepeden karı realize etmeyeceğim belki ama o trendi izlediğim için belli bir volatilite sınırında o dönüşte ben zaten karı alacağım. Kendimce olabilecek şekilde karı en maksimize etmiş şekilde davranmış olacağım. Kar üzerinde oturmak zararı kesmekten daha zordur arkadaşlar. Neden böyledir? Küçük bir örnek vererek bir anekdotla bu konuşmayı bugün bitirelim isterseniz. Daha önce verdiğim ben bir takım seminerlerde falan da kendimce bu örneği kullanmıştım. Uygun olduğunu düşünüyorum karar vermekle ilgili. Şöyle düşünün kendinize trader olarak. Efendim bir bahçe var. Burada da bir kümes var. Kümesin içinde de 10-15 tane tavuk var. Ben kümesin kapısına bir tane ip bağladım. Gittim çalıların arkasında bekliyorum. İpi çektiğim zaman kümesin kapısı kapanacak. Ve içeride ne kadar tavuk varsa onlar benim olacak. Kümes kapısı açık durduğu için bu tavuklar sürekli kümesin içine giriyor, dışına çıkıyor, bahçede geziniyorlar falan. Böyle düşünelim. Ve diyelim ki kümeste 10 tane tavuk var. Böyle bir karar verdim, ip elimde. 10 tane tavuk varken baktım ki içeride 3 tane tavuk var. Şimdi ben bir karar verdim. Dedim ki içeriye eğer 4 tavuk girerse kapıyı çekeceğim, 4 tavuk okeydir. Bu ne demek? Take profit demek. 10 tavuktan 4'ünü alabilirim diye düşünüyorum. 3 tane tavuk var içeride. Bir tane daha girmesini bekliyorum. Ben beklerken bir tane daha çıktı, 2'ye düştü. Kârdayız yani. Çekersek 2 tane kazanacağız. Hiç şöyle bir şeye kapılmayın. Ya 3'tü çekemedim, 2'ye düştü, Allah kahretsin falan. Sakın böyle bir modda olmayın. Kararlılığınızı lütfen devam ettirin. Ama genel temayülü şimdi bir de size söyleyeyim. İçeride 3 tane tavuk varken 4 olsa kapıyı kapatırım diyen ben, insan psikolojisi genellikle şöyle çalışır. İki tavuk daha içeri girip 4 tane oldu. Verdiğim karar neydi? 4'te kapıyı çekip kapatma. İnsan kendi fıtratı gereği işte o zaman hemen şöyle bir şeye daha gider. Ne yazık ki. Ha 4 güzel. Tamam ya. Son kararım şudur. 5 tane olduğunda kapıyı kapatacağım. Hemen kararınızı değiştirirsiniz. 4. 5 olmasını beklerken 2 tane daha çıktığında tekrar karalar bağlarsınız. 5 tavuk girer. Siz bu hedefi 7'ye çıkarırsınız. Bu nereye kadar devam eder biliyor musunuz arkadaşlar? Bütün kümeste hiç tavuk kalmayana kadar bu süreç devam eder. Dolayısıyla kar al zararı kes derken böyle bir döngünün içine de girmeyin. Özellikle bu örneği verdim. Ne kadar olayla uyumludur bilmiyorum ama yani piyasada kararlılık da önemli bir şey. Ben izleyen stop diye size bir şey anlatırken bu dediğimde çelişmiyorum. Şu yüzden çelişmiyorum. İzleyen stopta oradaki amacımız trend boyunca karı maksimize etmek. Karın üzerinde oturmakla ilgili. Her zaman böyle davranılamaz kuşkusuz. Her zaman bir trend başlayacak da bu gidecek diye bir şey yok. Günün içinde küçük küçük trendler, tempolar var. Siz o yüzden pozisyona girerken şunu size özellikle tavsiye ederim teknik olarak bakarak. Bir pozisyona girdim, oynaklığa baktım, şuraya stop koydum, şuraya gelirse de karı alıp çıkmaya karar verdim. Oraya geldiğinde arkadaşlar o karı alın ve çıkın. İkisi aynı şey değil. Biri trendin üzerinde yakalamışsınız baştan oturup karı maksimize etmek. Ama genel trade mantığında kararlarınızı sürekli olarak piyasa koşullarına göre değiştirirseniz eğer, piyasanın dümen suyuna girerseniz bir süre sonra iş sizin kontrolünüzden de çıkar ve zarar etmeye başlarsınız.